Merhabalar, selamlar. Gördüğünüz gibi önümüzde limon suyu. Bio, organik olanı kullanıyorum ben her zaman. Ya da işte orijinal limon alıp sıkabilirsin ama böyle çok daha rahat oluyor. Çünkü ben çok sık bu limon suyunu tüketiyorum. Sodanın içine koyup içiyorum. İştahımı kesiyor. Gerçekten iştahımı kesiyor. Ee, avokadoyla bir öğünümüzü geçiriyoruz. Hafif üzerine limon döküyoruz. Limon suyu. O kadar. Sade ekmeksiz bir öğünümüz avokado yemeği. Bununla hem kendi doyuruyoruz karnımızı hem vitaminlerimizi alıyoruz ve kabuğunun içinde biraz kalıyor gördüğünüz gibi. Bunu şöyle cildimize sürüyoruz. Bakmayın böyle kirli göründüğünde yeşil yeşil. Birazdan hiçbir şey kalmayacak. Gördüğünüz gibi. Ve yüzünüze de sürüyorsunuz. Hatta ben boynuma sürüyorum. Hatta <laughs> boynumun biraz aşağı kısmına da sürüyorum ki kırışıklıklar. Yani vitamin ciltte, cildin de vitaminlere ihtiyacı var. Sadece vücudu, sadece midemizin değil. Cildimize de vitaminleri sürüyoruz. İşte bazen portakal suyu, limon suyu. Limonu da inanın böyle hafif döküyorum elime. Limon suyunu. Onu da şöyle yapıyorum. Şöyle şöyle şöyle. Gördüğünüz gibi. Kollarıma, elime, um, yüzüme, boynuma. Yani vitamin almasını istediğiniz her yerinize, cildinize sürün, tavsiye ediyorum. Gerçekten gördüğünüz gibi gayet güzel bir cilde sahip oluyor. Ee, ben yıllardır on beş yaşından beri cildime sürüyorum. Limon suyu, avokado ve bazen elimi parmağımı zeytinyağına bandırıp yüzüme sürüyorum. Bazen koko yağına bandırıp sadece sürüyorum. Koko Hindistan cevizi yağına. Bu şekilde tavsiye ediyorum. İyi günler.